Oğlum bu ısıtıyor, bu ısıtıyor.
Bu ne amına koydu ya? Bu ne amına koydu? Bu ne amına Allah Allah.
Ananı gözünden sikeyim kanka, çok affedersiniz. Kanka bana yapma, bana yapma lütfen.
Gözünü seveyim yapma yapma.
Bak. <laughs> Tek parçası bozulmadı kanka.
Beni uzaktan çek, ben sıçıyormuşum gibi.
Aa!
Geç hadi geç. Kanka şu masayı, şu sigaraları alın kanka bir.
Karşıya geç.
Kanka ama içmiyor muyuz?
Kanka güzel mesaj veriyoruz insanlara.
Kanka ben sigara kullanmıyorum.
İnsanlara güzel mesaj vermemiz lazım. Ben... Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yıl, <laughs> bir yıl aradan sonra yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte çekmiştik son vlogu ve böyle bir video çekmek
Sene olmuş amına.
iki bin beş oğlum
istedik. Evet şimdi bugün ne yapacağız? Ben video çekmedim süre boyunca hayatım benim çok değişti. <laughs> Video çekmedim süre boyunca benim hayat çok değişti. Hayatıma yeni insanlar <laughs> girdi.
Kardeşim.
Yeni arkadaşlar edindik.
Merhaba.
Bu Berat, bu da Mustafa.
ölüyorum.
Ben yeni geldim.
Kamera arkasında da Alp var.
Merhaba.
Ben video çekmedim süre boyunca spora başladım. Supplementleri tanıtacağız. Hep beraber de tadım testi yapacağız aynı zamanda. Hadi.
Douglas.
Tamam. İlk önce ilk supplementimiz D üç K iki vitamini arkadaşlar.
Beyler sigaralar şeye çık. <laughs> Kadraja çık.
Yok büyükten küçüğe değil kanka.
Tamamdır.
En gereksizden en gerekliye doğru. D üç K iki vitamini yakından al. Kendisi spor, yani vingpro markası bizim spor salonunun markası. Onlara da destek olma amaçlı. Mücahit hocam selamlar. <laughs> Ve D üç K vitamini bu vitamin işte, bunun bir olayı yok. Vitamin bu. Arada atıyorsun. Günde bir ölçek. Gel kardeşim içini çek. Çek içeriği çek. Herkes mi denemek isteyen? Herkese hazırlıyorum hocam.
Zorlu bir.
Dört kişiyiz değil mi? <laughs> Araba içiyor mu sorsana?
Midem bulanır mı?
Yeşil elma aroması kanka. Bu meybuzlarda oluyor. Erimiş meybuz hiç yedin mi? Ya da içtin mi? Kanka aynı onun gibi tadı var.
Ben elma yedim, benziyor mu?
Kanka benziyor ya. Umarım suyumuz yeter. Rengi görüyorsunuz halk renginde ya da mukus sıvısı, halk tabiriyle sümük dediğimiz bir renkte. Tadı bu arada bence iyi kanka.
Berat. O şimdi ben şey.
Görüyorsunuz işte arkadaşlar, ben video çekeyim diye arkadaşlarım bana yardımcı oluyor. Onlara sikim ısmarlamayacağım.
Ne?
Güzel koktu hocam.
Güzel.
Oğlum bu jöle işte.
Kuyruk yağı var mı içinde?
Küçük. Kanka domuz gribi şey var, aroması var. O alıyor vitamini.
Evet. Birden beşe sıralayacak mıyız?
Olur.
Bir.
Satılan küçük kokusu.
Evet, küçük jelibon. En tatlısı bu arada.
Yapay yani anladın mı?
Yapay bu arada, evet bayağı yapay.
Çok yapay.
Ama en tatlısı bu arada kanka.
Abi yakın çekim abi.
Daha ekşileri falan da var.
Bence gayet iyi lan. Niye ayak?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
<laughs>
Hocam bu güzel ya. Bu fena
Güzel
Güzel, ben de
bu.
güzel.
ben ben de beğendim. Sana çok şekerli geldi Berat, o yüzden.
Çok yapay geldi kanka.
Evet, çok yapay.
Evet aroması çok yapay çünkü.
Ne yapayım?
Böyle, böyle bir vitamin. Bunun çok önemi yok. Şimdi gelelim. Lesutril'in Malat.
O kim o?
Kendisi ne sike yarıyor inanın bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok bunun hakkında. Yine spor hocam itelemişti bana.
Ya
Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Sadece spordan bir saat önce bunu atıyoruz. Creatin tarzında gibi bir şey herhalde. Bunun bu arada tadı kötü. Haberiniz olsun yani. İçinden anlarsın. <laughs> Yakın çekim.
karbonata
Mars yüzeyi gibi amına koyayım. Elon Musk görse koloni kurar. Amına koyayım. Aha burada mı ne lan?
Yani bunu kanka şöyle yapıyorum. Bir ölçek atıyorum, bir bardağı hazırlıyorum sadece.
ben hastayım.
Mikrofonu da benim malafata tuttuğum için. <laughs> Hiçbir tadı değil.
Evet.
Evet.
Çok kötü oğlum.
Oğlum iğrenç bir şey ya.
Ben de deneyim.
Evet Burak Bey, evet Burak Bey.
Ee, <laughs> limon suyu kıvamında. Dene kanka, dene.
Yok ya.
<laughs>
Oğlum bu güzel, bu şeye benziyor. Kapsül var ya şey atıyorsun. Bildin mi onu?
Geçmiş olsun.
C vitamini.
Evet, suyun içine atıyorum.
Tylon.
Taylot, Taylot, Taylot.
Tylon.
Aynen ondan.
Herhangi bir artısı falan var bilmiyorum. Sağa sola ben bir yere koyarım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Şimdi geldik pre-workout'a. Pre-workout'u bilmeyeniniz yok herhalde. Antrenman öncesi enerji veriyor.
Helal olsun, helal olsun.
Yoğun, tabiri caizse kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Ekşili yine ama aromalı. İsteyen kok koklamak isteyen.
Ne aroması var hocam içinde?
Raspberry limon. Diğerine göre daha şey tatlı.
Tatlı bir şey.
Rengi bunun çok iyi kanka. Pembe şey renginde. <laughs> Pisi renginde kanka. İyi çek.
Bu güzel. Vardı güzel.
Ne oluyor oğlum?
Eyvallah.
Bu iyi lan.
Ah. Oo, bu ekşi.
Oğlum bu iyi lan.
<laughs> Ekşi kanka bu.
Ver artık. Dene artık.
Olmadı.
Yok hocam.
İlaça benziyor biraz.
Evet evet bir tık ilaç.
Eyvallah hocam, eyvallah, eyvallah. Oo.
Şimdi geldik protein tozlarına arkadaşlar. Tut mikrofonu tut.
Evet hocam, protein tozu nedir? Alabilir miyiz? Bir tanımını alabilir miyiz?
Kardeşim protein tozu e, bence en yararlı ve en gerekli olan supplementtir kendisi. Ve içimi çok kolay. Bir ölçeğinde genelde yirmi dört gram protein oluyor.
Bunu shaker'da hazırlıyoruz galiba.
Shaker ve benim şahsen tercihim tadı daha güzel ve içilebilmesi, içilebilesi anasının içilebilir olması için su sütle hazırlıyorum.
Bilebilir.
İlk önce sütü koymam lazımdı. Hashtag reklam değil bu arada. Ananı sikim bu açıkmış. Biri bir sütü açmış.
Şimdi
Bozulmuş o süt. <laughs> Bu kadar mı hocam? Bu kadar mı süt koyuyor?
Evet bu kadar. Böyle bu bu Wing Pro'nun bu arada yine bizim spor salonunun markası.
Onların ne avradını.
Kutu tasarımı rezalet kanka. Her tarafın protein tozu oldu.
Kaç dakika çalkalıyorsun?
Herhangi bir dakikası yok. Kafam ne zaman isterse. Gerçi. İçini çek. İçini görüyorsunuz. Yeter yeter.
Bardaklarımızı hazırlıyoruz.
Berat Ustam, şifamız.
Kanka bak. Kıvamı görüyorsun.
Tadı güzel.
Tadı güzel.
Tadı aralarında en iyi iki. En güzeli. Protein tozuna göre aşırı iyi.
Ya siktir git ya.
Protein tozuna göre aşırı iyi tadı.
Kurabiyeli ve mükemmel bence.
Mükemmel hocam, ben de beğendim.
Ben
Oynar sikin amcıkla da.
Ben de beğendim arkadaşlar.
açmak isteyen var mı? Dünyadaki en güzel şey bu arada protein tozu açmaktır kanka.
Ben. Yok ben açtım.
Bak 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 görüyor musun şeyi?
Ne avradını.
S S N, S S N bak S S N.
Halledemem.
S S N bak.
Ananı avradını.
Oha!
Sponsorluk var gibi hocam.
Oha!
Kanka hashtag reklam.
İyi de
O bence bu kanka.
Çikolatalı mı bu?
Evet.
Çikolata çok güzel kokuyor.
Şeyden daha güzel. Bundan daha güzel bence.
Ölçekte mi veriyorlar?
<laughs> Biz salağız kanka. İkinci defa aynı hata yaptık. İlk önce sütü koymamız lazımdı.
Evet kanka, bazıları diyecektim
Olur olur.
<laughs> Olur olur.
olur olur, sıkıntı yok.
İlk videonun şanındandır. <laughs> Oy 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 oy.
Vay.
Odaklan.
Bu kamera kendi kendine sıfır beşe geçiyor ha.
Yakınlık uzaklık dengesi cartçurt bir şeyler.
<laughs> Hocam yap şovunu. Yap şovunu.
Kaşığı niye getirdin?
Vay vay vay.
Şeyleri karıştırdık ya.
Çikolata. Bu, bu şeyden güzel. Un kurabiyesinden güzel.
Helal olsun.
Güzel oğlum, ben bunun tadını biliyorum.
Bu bayağıymış lan. Uzun zamandır içmiyordum.
Vay.
Şey oldu bu.
Vay.
Sen de iç kardeşim gel.
Hocam.
Çekin şu adamı bir çekin ya baba.
Ha, eyvallah eyvallah.
Ya. Ver.
Hocam bu çok tane tane olmuş ya.
Kanka o karıştıramadığı için.
Kafasını.
Bu fena değil, tadı fena değil.
Tadı güzel oğlum.
Tadı güzel kanka. Birden beşe kadar sırala. Kaç tane vardı ki amına koyayım? Bir dakika. Bir.
Hepsini içtim.
Hangi? En iyisi çikolatalı olan.
Tamam. Şu şu.
En iyisi.
Bu bu.
İkincisi bu.
Preworkout.
En iyisi.
Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Beşincisi bu kötü olan değil mi?
Les Trill Malat. Evet. Bayağı ekşi tadı. Rezalet.
Pilot'a benziyor.
İğrenç.
Benim beyazla başlıyor şu an.
<laughs> Birincisi mi?
Bu aynen yeşil. Bir iki çikolata.
Hı hı.
Ha o ondan sonra dördüncü de
Bu.
Evet.
un kurabiye, sonra bu.
Tamam.
Acı limon.
Sen sırala kardeşim. Çek şu adamı çek ya baba.
Bu çikolatalı mı?
Çikolata.
Bu çok güzel. Bu birinci.
Tamam.
Bir tane pembe vardı. O pembe hangisi?
Şu.
Bu. Bu ne oluyor?
Preworkout.
Preworkout. Onu da çok beğendim. O da ikinci.
Kurabiyeli protein tozu.
Kurabiye. Kurabiye. Bu da üçüncü. Yeşilli sonuncu ya, onu beğenmedim. Bu neydi?
Acı limon.
Bu da acılı. Sen şat attın ya.
Tek attım.
Bu, bu, bu çok güzel. Bunu da beğendim. Bu da <laughs> arada kaç oluyor?
Bu
Dört oluyor.
dört. Ben de ben de şahsi sıralamamı yapayım. bir bu.
Yapın hocam. Tamamdır.
iki kurabiye, üç preworkout, dört bu. beş de Lestril Malat. Kanka.
Hayırlı yılbaşıları.
Merhaba. Kardeşim, Filistin hakkında görüşlerini alabilir miyim? Evet, iki yıl aradan sonra çekilen ilk videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bol bol video burası <laughs> vlog videolarının devamı gelecek.
Evet. Burası Ankara değil ha. İki yıl geçti ama.
Free'si ne?
Ne?
Free'si.
Filistin ne amına koyayım? Filistin dedik kanka. <laughs>
Free spin. yüz free spin bu arada.
Filistin.
Burak Taner Çorbacı koduyla Ot T V'de yüz free spin kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Çıraldım.
Evet, görüşürüz.
Teşekkür ederim. En sonunda ben işerken beni cam kat al.
<laughs>
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Lan ne oluyor?